Hoş geldin abi.
Bak tanıştırayım. Orhan, Neco. Ben damdayken ailemi ikisine teslim etmiştim. Çocuklar, siz kamyonu getirin de yavaştan başlayalım taşımaya. Hadi bakayım.
Ne haber Osman?
Eşya taşımaya geldim abi.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bir arkadaşlara bakayım.
Aha, bir gelsene. Ne haber? Var mı yeni havadisler?
Abi bu Yılmaz'a kafam takılıyor. Herif bir anda kayboldu. Ender bir şey yapmış olabilir mi?
Tamam işte oğlum. O zaman doğru iz peşindeyiz.
Sen ne yaptın? Dediğim adrese gidebildin mi?
Gittim gittim. Bir sürü adrese gittim.
Bir şey bulabildin mi?
Doktor, bak burnuma kötü kokular geliyor. Hem de çok kötü kokular. Selvi ile Ender'in bağlantısı çok eskilere dayanıyormuş.
Nasıl?
Annesi babası öldükten sonra çocuk sokağa düşmüş.
Tek çocuk muymuş peki? Kardeşi falan?
Tek çocuk tek. Bir ara dilendirmişler bunu. Sonra hastanelik olmuş. Bir hayırsever iş adamı da bütün hastane masraflarını ödemiş. Bil bakalım bu hayırsever iş adamı kim?
Ender Yoranel mi yoksa?
Ta kendisi.